Madde bağımlılığı, bugün yeryüzü ahalisini kıskaç altına alan, sadece bireyleri değil, aileleri de tehdit eden bir sorun, alkol gibi maddelerin sık kullanımına bağlı olarak gelişen hastalık durumudur.
Estağfirullah. Ricsun min ameli şeytan. Bağımlılığı şeytan işi bir pislik olarak ifade etmektedir. Dolayısıyla insanların şeytanın desiseleri, tuzakları karşısında karşı karşıya kaldıkları en büyük yenilgilerden birisi madde bağımlılığı ile karşımıza çıkmaktadır. Madde bağımlılığıyla şeytan insanlar arasında kin, nefret, düşmanlıklar, çekişmeler ortaya koyar buyuruyor. Gerçekten baktığımız zaman, hakikaten baktığımız zaman bu durumu yaşıyoruz. Madde bağımlısı olan kardeşlerimiz, insanlarımız aile, aileleriyle problem yaşıyorlar. Arkadaşlarıyla problem yaşıyorlar. Çevresiyle çok ciddi problemler yaşadığı ve çok ciddi sıkıntılarla karşı karşıya kaldıklarını görüyoruz.
Bağımlılık e, modernizmin bir kabusu olarak önümüze çıktı. Manchester Üniversitesi'nin elli beş bin kişi üzerinde B B C ile yaptığı bir çalışma var. Bu e, çalışmada e, yalnızlık çalışması bu. E, ileri yaştaki insanların yüzde yirmi yedisi kendini yalnız hissediyor. Gençlerin yüzde kırkı yalnız hissediyor. Ve bu yüzde kırkın içerisinde sosyal ve psikolojik izolasyon var. Dijital bağımlılık var gençlerde.
Bütün gençlerin.
Bağımlılık bir insanın kendini bir maddeye ya da bir davranışa mahkum etmesidir. Onsuz yaşayamam, yaşamakta zorlanmasıdır. Onsuz var olmakta zorluk yaşamasıdır ve onunla beraber hayatını onun merkezine alarak hayatına devam etmek zorunda kalmasıdır. Madde bağımlılığı da yine bu tanım çerçevesinde bir madde etrafında hayatı döndürmek, hayatı o maddenin merkezine almak, bütün öncelikleri o madde kullanımı çerçevesinde yaşamak ve hayatındaki diğer bütün öncelikleri göz ardı ederek e, zararlarına rağmen, hayatını çok ciddi anlamda olumsuz etkilemesine rağmen o maddeyi kullanmaya devam etmektir.
Alkol ve bağımlılık yapıcı madde kullanım yaşı her geçen gün düşmekte, gençler ve yetişkinler arasında bu maddelere olan ilgi hızla artmaktadır. Bu acı tablo karşısında ahlaki ve kültürel değerlerin aşınması, suç oranlarının artması ve en önemlisi de aile bağlarının zedelenmesi kaçınılmazdır.
Erişilebilirlik bu noktada çok çok kritik öneme sahip. Yani erişilebilirlik ne kadar kolaylaşırsa bütün bağımlılıklar için biz onun var olduğunu görüyoruz. Bir insan ne kadar kolay ulaşabilirse o kadar kolay bağımlı olabiliyor. Bir diğer mesele insanın e, psikolojik anlamda bir şeye dayanması lazım. Bu içsel süreçler olabilir, dışsal süreçler olabilir. İçsel süreçler zayıfladığı zaman, psikolojik dayanıklılık azaldığı zaman insanlar, kişiler dışsal sebeplere dayanmak noktasında ihtiyaç hissedebiliyorlar. Bu anlamda baktığımızda da bugün insanı psikolojik olarak zayıf insan, psikolojik olarak dayanıklılığı az insan. O yüzden de dışarıdan destek almaya daha çok ihtiyaç hissediyor, içsel anlamda kendini yeterli görmediği için.
Bağımlılığı araştırdığı zaman iki tane önemli özellik görüyoruz. Birincisi zayıf aile, ikincisi kötü arkadaş. Aile bağları zayıfsa ve ailede çocuk mutlu değilse, ailede kendine ait hissetmiyorsa, güvende hissetmiyorsa çocuk bağlanma ihtiyacı var insanın. Biyolojik ihtiyaç bu. Mesela farelerde de bu konuda yapılmış e, kokain modeli geliştirmiş farelerde. Bir grup fareye kokain bağımlısı yapılıyor. Pedala bastıkça kokainli su içiyor. Fare ölünceye kadar basıyor. Tek başına bir fareyi kafese koyulduğu zaman. Aynı fareyi, fare grubunu, kokain bağımlısı olmuş fareyi kendi sosyal çevresinde olan bir ortamda kokain pedallı su koyuyorlar. Kendi sosyal çevresinde ise kokain bağımlısı olmuş fare yavrularıyla böyle doğal ortamındaysa kokain pedalına basmayı bırakıyor, ailede mutlu oluyor.
Ergenlik, çocukluktan gençliğe geçişte yaşanan çalkantılı ve zor dönem. Fiziksel, duygusal ve toplumsal olgunlaşmaya ulaşma mücadelesi.
Genellikle ben merkezci bir tutum sergiler ergen. Güçlü, bağımsız olduğuna inanır ve bu durumun çevresi tarafından kabullenilmesi için asi bir heyecan hisseder.
Bu dönem çalkantılı, bunalımlı, kaos bir dönem. Hepimiz yaşadık. Çünkü gençliğe ilk atılan adım ve her açıdan kendini sorguluyor. Dini açıdan, siyasi açıdan, felsefi açıdan, ideolojik açıdan, cinsel açıdan çıkmazlar yaşıyor. Ben kimim sorusunu sorduğu dönem ergenlik, kimlik oluşturduğu dönem.
Anne babasının kuralları onu bağlamaz, toplumun beklentileri ve geleneğin kodları onu ilgilendirmez. Ona göre hayatta yeni ve farklı şeyler denemek lazımdır. Okulda ve evde karşılaştığı kısıtlamalar bazen çatışmalara sebep oldukça öfkelenen, bıkan ya da efkarlanan gençler kendilerini madde bağımlılığının kucağında bulabilir.
Küçük yaşta evde mutlu olmayıp kendini sokağa atan çocuklar vardır. Annenin babanın böyle e, lafından, e, iğnelemesinden, nasihatından kaçıp kendini sokağa atarlar. O çocuklar daha sonra da e, e, ilk fırsatta üniversiteyi dışarıda okurlar. Annemin babamın yüzünü görmeyeyim diye farkında olmadan, bunu bilmeden yaparlar. Bu böyle çocuklar şimdi internete veriyor kendini ve orada ona haz verecek nesneler arıyor. Haz nesneleri. En kolay haz veren nesne beyne rüşvet veren maddeler var. İşte madde, alkol, bağımlılık, bunların hepsi yani kişiye sahte bir mutluluk veriyor, sahte bir rahatlık veriyor, geçici.
Bağımlılık, maddelere karşı gelişebileceği gibi eylemlere veya internet ve televizyon gibi teknolojik aletlere karşı da oluşabilir.
Bağımlılığın bir türü de dijital bağımlılık. Yani dijital bağımlılıkta ne var? Çocuk e, beyindeki ödül ceza sistemi bozuluyor çünkü bağımlılıkta. Çocuğun, gencin beyindeki ödül ceza sistemini harekete geçiren unsur olarak e, maddenin yerine sanal unsurlar almış oluyor. Yani sanal bir bağımlılık, davranışsal bağımlılık deniyor. Bunlar bir vücuda bir kimyasal girmiyor. Kumar da böyle bir bağımlılıktır mesela. Kimyasal girmiyor ama beyindeki ödül ceza sistemini o değiştiriyor. Onun için bağımlılığa şimdi bağımlılıktan çok ödül yetmezliği sendromu deniyor. Beyin ödüle doymuyor. Daha fazla, daha fazla, daha fazla ödül istiyor bu kişilerde. Yani beyindeki haz duygusunu yönetemeyen kişilerde ortaya çıkıyor.
İnsan hayatı boyunca yüzleşmek zorunda kaldığı nice sorun karşısında kimi zaman umduğu kadar güçlü olamaz. Ailenin güven veren sesi ve desteği yanında değilse kendisine başka bir sığınak arar.
Ailenin olumsuz tavırları duygusal problemlerin ortaya çıkmasına sebep olur.
Maalesef bugün yaşadığımız en acı gerçeklerden bir tanesi şu. Akşam aile bir araya geliyor. Babalar büyük oranda televizyon programlarını açıyorlar. Meksika'daki yangını görüyorlar, Avustralya'daki yangını görüyorlar, Meksika'daki trafik kazasını görüyorlar, öbür taraftaki seli görüyorlar. Dünyadan komik haberler diyor, komik şeylere bakıyorlar. Ee, Türkiye'den ilginç kaza haberleri diyor, kaza haberlerine bakıyorlar ama çocuğunun dünyasında hangi yangın var? Çocuğun dünyasında hangi seçimler var? Hangi yağmurlar var? Hangi kazalar var? Onlardan habersiz oluyor. Dolayısıyla e, evvel emirde bizim en çok dikkat etmemiz gereken şeylerden bir tanesi aile içinde iletişimi, çocuğun hayatındakinden haberdar olma seviyesi, seviyemizi arttırmak meselesi. Bağımlılığı biz ikiye ayırıyoruz. Kimyasal bağımlılıklar, davranışsal bağımlılıklar. İnsanlar bağımlılık dendiğinde genelde kimyasal bağımlılıkları akla getiriyorlar ve davranışsal bağımlılıkları çok düşünmüyorlar. Halbuki davranışsal bağımlılıklar dediğimiz bir davranışa bağımlı olma meselesi bir maddeye bağımlı olmak kadar zararlı bir şey. Yani bir insan uyuşturucuya, alkole, sigaraya bağımlı olduğunda ne kadar zarar görüyorsa aynı şekilde bir davranışa bağımlı olarak da zarar görebilir. Davranışsal bağımlılık dediğimiz şey nedir? Teknoloji bağımlılığı. Yani teknolojinin, yeni teknolojinin, dijital teknolojinin her türü diyebiliriz şu anda. Çünkü ciddi anlamda onlara bağımlılık geliştirmeye başlandı. Bunların içerisinde ne var? E, cep telefonu var, internet var, oyunlar var, dijital oyunlar var, televizyon var. E, bunların içerisinde işte sosyal medya var. O televizyon, e, dijital oyunların içerisinde haricinde, internetin içerisinde sosyal medya var, online pornografi var, online kumar var. Bunlar bizim davranışsal bağımlılık olarak adlandırdığımız bağımlılıkların bazıları.
Bu zor yolculuğa insanı iten sebeplere bakıldığında, kişisel sorunların ve ailevi problemlerin yanı sıra merak ve arkadaş etkisinin de önemli oranda etkili olduğu görülür. Bir kereden hiçbir şey olmaz. Lütfen hatırım için bir defa. Ana kuzusu sen de. Gidersen bir daha yüzüne bakmam. İçmezsen hatalarını babana anlatırız.
Gençlerde yeni ve farklı şeyleri denemeye yönelik bir arzu olur. Bu doğal bir şeydir çünkü dünyayı keşfetmeye çalışıyorlar. Bu noktada olumlu yeniyi ne kadar arttırırsak sayı olarak ve ne kadar istenir hale getirirsek o kadar gençlerin o olumlu yeniye meyletmesini mümkün kılarız. Yani burada iki tane problem yaşıyoruz. Bir tanesi olumlu şeye ulaşmak zor. Yani bir insan olumlu bir anlamda kendini geliştirmek istiyorsa bir spor faaliyeti, bir sosyal faaliyet, bununla alakalı zemini yakalamak için ya ciddi para harcaması gerekiyor, ya uzun yolculuklar yapması gerekiyor, ya bir şeylerden, dersinden vesaire geri kalması gerekiyor. Bakıyorsunuz olumluya ulaşmak ciddi anlamda zorlaşmış. Dolayısıyla tercih edilmiyor. Ya da bir şekilde olumluya ulaşmayı kolaylaştırdığınızda bu sefer popüler değil.
Yani gençler arasında bir işe yaramaz hale geliyor. O yüzden toplumsal söylemin gençleri yönlendirmede çok kritik öneme sahip olduğunu düşünüyorum.
Ailesinde madde kullanımına şahit olan çocuklar. Sevgi ve merhamete dayalı sağlıklı bir iletişim geliştiremeyen, şiddet ve huzursuzluğun hakim olduğu ailelerdeki çocuklar. Aile ve yakın akraba çevresinde sigara, alkol ve uyuşturucu kullanan bireyler. Parçalanmış, boşanmış, anne ya da babadan birinin kaybının olduğu ailede yetişen çocuklar. Büyük risk altında.
Okulda güçlü bağ kuramamış, aile içi ilişkileri bozuk, yanlış bir arkadaş çevresinde olan insanlar risk altında. Ama en çok, en çok risk altında olan insanlar büyük oranda anne babalarının internet ve teknoloji bağımlısı olduğu, aile içinde internet ve teknoloji bağımlılığının çok fazla sınırsız, ölçüsüz kullanıldığı çocuklar ve gençler diyebiliriz.
Sigara ve alkol gibi kötü kokusuyla tanınan maddeler dışında birçok uyuşturucuyu kullanımın erken evrelerinde anlamak kolay değildir. Bir gencin tutarsız sözler ve kararsız davranışlar sergilemesi, tepkisel ve gergin olması, aile ve okul çevresinden kaçması, geleceğe dönük hayal ve planlarının bulunmaması, yalan söylemeye başlaması, onun zararlı madde bağımlısı olduğu anlamına gelebilir.
Kişi önceliklerini değiştirdiyse, yani önceden keyif aldığı şeylerden artık keyif alamaz hale geliyorsa, öz bakımı azaldıysa, kendi başına vakit geçirmeye çok başladıysa, odasına kapanıp saatlerce çıkmıyorsa, e, anlamsız yerlere para harcamaya başladıysa, nereye harcadığını bilmediğimiz yerlere para harcamaya başladıysa, derslerinde ya da sosyal ilişkilerinde çok bariz net düşüşler yaşamaya başladıysa, bu ilişkilerinde bozulmalar söz konusu olmaya başladıysa, eskiden görüştüğü insanlarla görüşmeyi kestiyse, yeni farklı bilmediğimiz insanlarla görüşmeye başladıysa, bağımlılıkla alakalı şüphelere sahip olabiliriz ve bunun üzerine gitmeye başlayabiliriz. Davranışsal bağımlılık anlamında baktığımızda da benzer süreçler söz konusu ama farklı olarak şunu görebiliriz. Ee, davranışsal bağımlılık zaten kimyasal bağımlılık kadar toplum nazarında kötü görünmediği için kimse saklama ihtiyacı duymuyor. Ee, baya baya bütün vaktini diğer bütün her şeyi ihmal edecek şekilde orada geçiriyorsa. Yani burada bizim çok ısrarla üzerinde durduğumuz şey var. Hayatının merkezine o davranışı aldıysa, bütün her şeyini ona göre ayarlıyorsa, onun dışındaki her şeyi hayatından bir şekilde çıkarıp attıysa ve bütün bunların zararını görmesine rağmen vazgeçemiyorsa. Yani akademik anlamda başarısı düştü, arkadaşları küstüler, görüşmüyorlar, anne babası devamlı şikayet ediyor, kendisi bütün şekli şemali değişti. Buna rağmen açık, bariz bir zarar söz konusu ama bu davranışı değiştiremiyorsa artık bağımlılık var diyebiliriz.
Gençliğin çalkantılı yıllarını atlatabilmesi ve sağlıklı bir yetişkin olarak hayata atılabilmesi için ailelerin dostluğuna ihtiyacı olduğunu unutmayalım. Zararlı alışkanlıklar hususunda büyüklerin bilmesi gereken iyi bir dinleyici olmaktır.
Anne baba çocukla konuşsun. Arkadaşın hakkında, arkadaşın nasıl bir, neler yapıyorsunuz beraber? Yani çağırsana konuşalım, birlikte tanışalım. Yani onun annesi babası ne yapıyor, tanışalım gibi. Yani böyle çocuğun arkadaşlarıyla hakkında çocuk, çocukla konuşuyorsa bir anne baba, oradaki gelebilecek olumsuzlukları da önler. Oradan e, bağımlılıkla ilgili olabilecek böyle riskli davranışların hemen farkına varır. Onun için çocuğumuzun karşısına geçip de ona konferans verir gibi, öğüt verir gibi, vaaz verir gibi konuşursak o çocuğa, o çocuğu biz ses, kaçak, yani kaçak inşaat yapmaya iteriz. Tabiri caizse iteriz. Onun için çocukla açık şeffaf ilişki önemli, tutarlı ilişki önemli ve makul ilişki önemli.
Ve teknoloji, yeni ve her an kendini yenileyen bir dünya. Teknolojiyle bilinçli ve kontrollü bir ilişki kurmayı hem öğrenmeli hem de aile bireylerine öğretmelidir.
Çocuğun doğduğu andan itibaren, erken yaşlarından itibaren doğru içerikle çocuğu buluşturmak çok önemli. Bununla alakalı mutlaka bilgi sahibi olmak lazım. Yani çocukların kullanabileceği kanallar neler? Çocuklarla alakalı bilgisayarıma zararlı sitelerin görünmeyeceği ayarları nasıl yapabilirim? Çocuklarla alakalı hangi güzel uygulamalar var, hangi güzel oyunlar var, hangi güzel siteler var? Bunları anne babanın çalışıp öğrenmesi lazım. Bunlar çünkü devamlı güncellenen bilgi.
Kimyasal bağımlılıklar, uyuşturucu, alkol, sigara, uçucu maddeler. Eylemsel bağımlılıklar, kumar, alışveriş, teknoloji bağımlılığı. Kimyasal bağımlılıklarla eylemsel bağımlılıklar arasında bir fark yoktur. Dolayısıyla eylemsel bağımlılıklardan da en az kimyasal bağımlılıklar kadar korkmak ve uzak durmak gerekir.
Genelde kimyasal bağımlılıklar kurtulması zor, davranışsal bağımlılıklar bir şekilde alışkanlık, askere göndeririz, evlendiririz, işe sokarız, değişir falan diye bakıyorlar. Halbuki olmuyor. Bağımlılık bağımlılık yani. Öyle askere gitmekle düzelecek bir şey değil. E, baktığımızda benim gördüğüm şu, davranışsal bağımlılıklar e, tedaviye e, ve çözüme daha dirençliler. Çünkü e, kimyasal bağımlılıklara baktığımızda bir şekilde bağımlılar bir noktada zararı kabul ediyorlar. Ve toplum da o, o zararı gördüğünden dolayı söylemini ona göre geliştirmiş ve zihne kazınmış. Yani uyuşturucu, kimse demez ki uyuşturucu harikulade bir şey. Bağımlı da demez.
Veya kimse demez ki ben alkol bağımlısıyım, ne kadar güzel hayatım demez. Alkol bağımlısıysa bir insan, uyuşturucu bağımlısıysa bir şekilde zararının farkında, zararını görüyor ve bıraksak ne güzel olur. Sigara bağımlısı bile öyle der. Bıraksam ne kadar güzel olur der. Yani çok gururlu bir şekilde ah ben bunu hiç bırakmayı hayatımda düşünmüyorum, harikulade bu diyen insan sayısı çok çok azdır. Dolayısıyla kimyasal bağımlılıklarla alakalı toplumun kabulü olmadığından dolayı insanların bir farkındalığı var. Ama davranışsal bağımlılıklarla alakalı böyle bir farkındalık olmadığı için davranışsal bağımlılığa sahip olan insanlarda içsel motivasyon düşük oluyor. Zararı yok diyorlar. Ben böyle yaşamak istiyorum diyorlar. Türlü türlü bahane buluyorlar. E, ve tedavi noktasında e, başvuru maalesef davranışsal bağımlılıklarda çok daha az oluyor.
Bağımlılık bugünden yarına, sabahtan akşama ortaya çıkan bir problem değildir. Süreç içerisinde gelişir. Dolayısıyla bağımlılığa giden süreçleri takip etmek, bağımlılığın önüne geçmede ya da erken dönemde tedaviye başvurmada son derece önemlidir.
Aile bağları zayıfsa, çocuk aileye güven yuvası e, ve bir sığınma olarak görmüyorsa çocuk madde kullanmaya başlar. Başladıktan sonra çocuktaki kişilik değişimini fark etmek önemli. Yahut da çocuk böyle arkadaş yalan söylemeye başlıyorsa çocuk, ikinci belirti. Çocukta yalan söylemeler başladıysa, ders başarısı düştüyse çocukta ve öz bakımı bozulmuşsa, mesela sık sık hasta olmaya başlamışsa, sık sık böyle olmaya başlamışsa, yani beden sağlığı bozulmaya başlamışsa, böyle durumlarda madde, yani aşık olan bir kimseyle madde bağımlısı olan kişinin davranışları aynıdır. Yani çocuk e, diyelim banyoya girip uzun uzun kalıp çıkmıyorsa, odasında uzun uzun kalıp çıkmıyorsa, yani kişiliğinin değiştiğini hissediyorsa anne baba. Aile düzeldiği zaman bağımlılık düzelecektir. Bağımlılıkla ilgili e, etkinlik yapanlar yani sonuçlarla uğraşmasın. Sonuçlar bağımlı bireylerle uğraşmak. Sebepleri düzeltsin. Bataklığı kurutması lazım. Bataklık aile bağlarının zayıflamasıdır. Bunun için aile bağlarını, aile bağını güçlendirmeden, aile değerlerini güçlendirmeden, aile alanını güvenli bir alanı haline getirmeden bağımlılıkla köklü, uzun, orta ve uzun vadeli e, e, destek yapılamaz.
Teknolojinin imkanlarını kullanma ya da ebeveyn olarak çocuğun kullanmasına izin verme noktasında ikileme düşmek normaldir. Teknolojiyi nasıl kullanmalı ve kullandırmalı üzerine düşünmeli ve alternatifler geliştirilmelidir. Aileler, teknoloji bağımlılığı konusunda bilinçli olmak ve bu bilinçle çocuklarını doğru yönlendirmek zorundalar.
Bu bağımlılığa götüren İki tane temel e, duygu var. Kendini e, yetersiz hisseden çocuk sokakta oynayamadı, derslerde de başarılı olamadı. İstenilen tatmini bir türlü kendisi de çevreye de tam yansıtamadı. Yeterli olma duygusunu oyundan almaya başlıyor çocuk. Oyundaki e, oradaki level'ları atladıkça yeterli hissetmeye başlıyor. Tabii sanal olduğu için bu. O yeterlilik duygusunu ne kadar çok sık yaşarsa o kadar çok kendisini iyi hissediyor. Bu zaten bağımlılığa götürüyor. Bir diğer boyutta baktığınızda dikkat edin, kız çocukları daha çok e, sosyal medya hesaplarında kendilerini işte ne kadar çok beğeni almış, ne kadar likelanmış onu takip ederler. Erkek çocukları da oyun oynarlar. Erkek çocukları yeterlilik duygusunu tatmin etmeye çalışırlar. Kız çocukları da beğeni duygusunu tatmin etmeye çalışırlar. O yüzden ben hep şunu söylerim. Eğer bir çocuk sosyal medyadan çıkamıyorsa, ne kadar likelandım, ne kadar beğeni aldım e, hesabı yapıyorsa aslında anne babasından ihtiyaç duyduğu likelanmayı, beğeniyi alamayan çocuklar başka yollardan bunu tatmin etmeye çalışıyorlar. Burada en önemli şey o bağımlılığa götüren o iki duyguyu tersine çevirmek lazım. Yani değerli olması lazım, yeterli olması lazım.
Teknoloji, bireylerin toplumun yararlı bir üyesi olmaya hazırlanmasını, bireysel olarak kendi geleceğine hazırlanmasını, zamanını doğru kullanmasını engelliyor mu, destekliyor mu? Teknoloji bu üç özelliği desteklediği oranda kullanılmalıdır.
Teknoloji bağımlılığı çok yönlü bir kavram. İçinde oyun bağımlılığı var. Dijital bağımlılıklar var. Sanal kumar bağımlılığı var. Ondan sonra sosyal medya bağımlılığı var. Ee, ve e, internet bağımlılığı var. Bir de tabii televizyon da teknolojik bir alet olduğu için onu da, ona da bağımlı e, olabiliyor insanlar. Diziler mesela ayrı bir bağımlılık. Onu da katabiliriz içine. Ee, biz üç beş yıl önce teknoloji bağımlılığının <clears throat> tanımını yaparken işte örnek veriyorum. Günde bir saatten fazla te- teknolojik aletleri kullanan ve bundan yoksun kaldığında mahrumiyet belirtileri gösteren, yoksunluk belirtileri gösteren insanlar diyorduk. Fakat şimdi bugün bu tanım geçerli değil. Çünkü bir saat, iki saatte zaten biz günlük yapacağımız işleri e, anca teknoloji üzerinden yapabiliyoruz. Burada iki üç kelimeye dikkat etmek lazım. Teknoloji kullanımı, e, teknolojiyi kötüye kullanım ve e, teknolojiyi aşırı kullanım.
Bağımlılığa giden adımlar sadece internet kullanımında değil, televizyon, cep telefonları ve oyun konsolları gibi her türlü elektronik aletin kullanımında söz konusudur. Anne babalara düşen, bebeklikten başlamak üzere ergenlik ve gençlik dönemlerine uzanan bir çizgide çocuklarımızın teknolojiyle nasıl bir ilişki geliştirdiğini itinayla gözlemlemek ve riski zamanında fark ederek doğru kararlarla onları yönlendirmektir.
Anne baba bu konuda eğer e, e, sosyal medyayı, akıllı telefonu bir amaç için kullanmıyorsa, sadece aynı zamanda stres azaltma tekniği gibi kullanıyorsa, aynı zamanda eğlence tekniği gibi kullanıyorsa ve bu yani e, evlilikte e, evlilikte kadın erkek arasında bir duvar olmaya başlamışsa çocuklarda da olumsuz etkilenmeler başlıyor.
Üç tane çok önemli şey var. Bir tanesi çocuğun hayatını, gencin hayatını mümkün olduğu kadar gerçek hayatını zenginleştirmek. Bu zenginleştirmeyi insanla yapmak, faaliyetle yapmak. Okulla yapmak değil, dersle yapmak değil. Zaten vakti yok, sınava hazırlanıyor falan diyorlar anne babalar ama çocuk bütün gün derslerden, sınavlardan, ödevlerden o kadar bunalıyor ki çok yorgun, argın olmasına rağmen üç saat, dört saat, beş saat gece geç vakte kadar uykusundan kısarak internet ve cep telefonuna maruz bırakabiliyor kendine, zihnimi boşaltacağım diye. Gerçek hayat ne kadar sıkıcı olursa çocuğun sanal dünyaya kapılması o kadar mümkün olur. İkinci olarak insan anlamında zenginleştirmek lazım. İrtibat, iletişim ihtiyacı insanın temel ihtiyacı. Bu ihtiyacı gerçek dünyada karşılamazsa sanal dünyada karşılar. O yüzden anne babalar ilk olarak çocuğun hayatını insan ve faaliyet anlamında ne kadar zenginleştirirlerse o kadar internet bağımlısı olmasının önüne geçmiş olurlar. Üçüncü olarak da muhakkak ama muhakkak hem kendileri için hem çocukları için, gençler için e, süre sınırı koymaları, limit koymaları. Limit koymazlarsa büyük sıkıntı var. Yani bir insan gün içerisinde belli bir sürenin üzerinde internete, cep telefonuna, televizyona veya teknolojinin herhangi bir aletine maruz kalıyorsa gelişiminden muhakkak bir şey kesiyordur. Ya daha az uyuyordur ya daha az sosyalleşmesi gereken insanla sosyalleşiyordur.
Her ne kadar teknolojik araçlar çocuk ve gençlerin eğitimlerine katkıda bulunup öğrenimleri için sınırsız bir çevre sağlasa da bazen gelişimlerine uygun olmayan bilgi ve deneyimlerle karşılaşmalarına da sebep olmaktadır.
E, bunun fiziksel problemleri var. Omurga eğrilikleri, işte parmaklarda, kollarda geçen bir yerde gördüm. İşte devamlı e, mouse'la oynayan bir kişinin artık kemik yapısı değişmiş. Yani zihinsel çok sorunları var, sosyal sorunlar var, psikolojik sorunlar var. Asosyal bir çocuk ortadan, e, nesil ortaya geliyor.
Anneler artık WhatsApp'tan çocuğun ödevini yaptın mı diye soruyor. Yan odaya bile seslenemiyor. Bu kadar artık hayatımızı kaplamış.
İnternet dilini öğren. İnterneti alırken koruma mekanizmalarını da hazırla. Güvenli internet kullanımını öğret, internet kullanımının kuralları olduğunu anlat. Arkadaş etkisine dikkat et. Zaman sınırlaması koy. İnterneti bakıcı olarak kullanma. Çocuklarınızı dinlemeye zaman ayır. Sebeplere dikkat et. Yasaklama, meşgul et. Alternatif oluştur. Peki sizin alternatifleriniz neler?